POWNİNE win aldırırsan 5000 abone 10.000 like demiş. Bunun için önce POWNİN'in gelmesini bekleyeceğiz. Siz de bu tarz challenge'larınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada yorumlar kısmında size özel bir sürprizim var. POWNİN geldi ve 400 metre uzaklıkta. Hoş geldin POWNİN'ciğim. Sana win aldıracağız. Aa, baygın var. Bu nereden geldi? Biraz drop pusosu yapalım. Anında geldi. Oo, MG. POWNİN vur şunu. Aferin. POWNİN kilimi çek. Aslanım. Aşağı düşmüştür. Oo, çok iyi vurdum. Oy, baydım. Kardeş nereye gidiyor? Gördüm. 3 kişi kaldı. Aa, vurdu onu. 1 vs 1. Vay seni hain. <laughs> Abone olmayı unutma.